Abdo senin için kendini feda etti.
Eğer gerekirse her fert bu vatan için canını feda edecek.
İstiyorum seni Anceli.
Lütfen zorlama beni.
Ustura Kemal senin etrafındakilerden biri olabilir.
Haklı olabilirsin ben.
Seni bir daha göremeyeceğim zannettim.
O kadın sana sırılsıklam aşık, bunu biliyorum.
Ben baba dayı kurşuna dizilecek diyorum. Sen aşktan meşten bahsediyorsun.
Git kurtar baba dayıyı.
Bu herif Yasin.
İstanbul'u vereceğiz mi bu gavatlara?
Vermeyeceğiz. Halife oturuyor lan burada. Ecdat yatıyor burada. İstanbul bizim.
Hey ulan! Benim adım Ustura Kemal. Ustura adamı keser.
Ustura Kemal yeni bölümüyle Salı akşamı Show T V'de.